Hadi bismillah bakalım. Yozgat'ımızda, Yozgat ilimiz genelinde hem ekolojik hem de biyolojik dengeyi korumak üzere bugün e, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğümüz bünyesinde Yozgat'ta yetiştirdiğimiz kekliklerin temsilen doğaya salımını gerçekleştirdik. Tabii bu sadece burada değil, çeşitli ilçelerimizde ve beldelerimizde de aynı salımı arkadaşlarımız, kaymakam arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdiler. Bu vesileyle bu sene itibariyle ya da bu e, ay içerisinde salınımını gerçekleştirdiğimiz keklik yaklaşık